Ayna Uluslararası İnsani Yardım Derneği olarak bu iki bin yirmi dört Kurban Bayramı'nda İstanbul'da kestirmiş olduğumuz kurbanlıklarımızın dağıtımına Beykoz'a devam ediyoruz. Dün de Çetin Bey'le beraber dağıtımlarımızı gerçekleştirdik. Burada bağışçılarımızın kurbanları. Allah kabul etsin, Allah razı olsun.
Yol uzun, gece karanlık, bir ışık arar gözler. Kalplerimizde umut var, el ele veririz biz hep beraber. Aynada bir umut var, birlikte güçlü yarınlara, sevgiyle, umutla yürürken biz insanlık için buradayız her daim. Yardım elleri uzanır her zorlukta, her an kalpten kalbe köprü kurar, bizimle aşılır tüm engeller. Ayna.